Şevkat.
Lan! Oğlum manyak mısın lan sen? Niye benim evime zırt pırt camdan pencereden girip duruyorsun? La bir de çamurlu ayakkabılarla girmiş. Bebe bela mısın lan sen?
Ocağına düştüm Şevkat.
Ya arkadaş bende de ne ocak varmış lan. Herkes de geliyor benim ocağıma. Gidin de benim başkasının ocağına şu kardeşim.
Ben bu sevdadan vazgeçmem Şevkat. Ne yap ne et beni tezenele evlendir. Bak kardeşim, beni bir yumurtası kadar seviyorsan şu başladığın işi bitir ne olur.
Vallahi o kadar bile sevmiyorum lan. Vallahi hiç sevmiyorum. Oğlum o fasıl bitti, kapandı gitti. Tamam ben artık level atladım. Ben şu anda Bozkır abiden kurtulma çalışmaları yapıyorum. Anlatabiliyor muyum? O yüzden abi sen de yavaş yavaş gel. Gel, gel zorluk çıkarma abisi. Gel.
Bir dinle kardeşim bak ne olur.
Gel, gel bir dakika gel.
Abi, bak bir dakikada dinle beni.
Dur iki dakika bir ayakkabımı bak. Ayakkabımı diyeyim. Bir dakika ben bir ayakkabımı giyeyim. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi, şimdi ama bak.
Şevkat bak şimdi kardeşim. Beni böyle kapı dışarı etme Şevkat. Kara sevda dediğin kapıdan kalsan bacadan girer.
Ben seni kapı dışarı etmiyorum ki oğlum. Ben sana yolu gösteriyorum.
Ben bu yolu zaten biliyorum Şevkat. Sen bana tezenele evlenebilmemin yolunu göster.
Oğlum Allah sana akıl fikir versin lan. Vallahi ben daha ne diyeyim. Hadi yürü git lan şuradan.
Niye Allah'a havale ediyorsun Şevkat? Sen ver. Şu kardeşine sen bir akıl, bir fikir ver.
Al lan akıl. Al sana fikir. Sen de vur. Lan psikopat. Yürü. Yürü. Defol.
Bu yaptığını unutmayacağım Şevkat. Kalbimi fena kırdın. Cuma Usta'yı siyah çelenkle protesto ettim. Seni de edeceğim.
Et la. İstiyorsan git tezenenin kapısının önünde açlık grevi yap. Hıyar.
Açlık. Tabii ya. İşte akıl, işte fikir. Bu nikah bir açlık grevine bakar. Tezene çare bulundu tezene.
Ha? Çok güzel.
Ne oldu? Beni gördüğüne pek sevinmedin galiba.
Yo sevinmez olur muyum ya? Hatta az önce İsmail de buradaydı. Benim ev dingonun ağrı ya. Böyle zart surt millet girer çıkar bilmem ne falan. Hatta birazdan Bozkır abi de gelir. Tam olur yani.
Şevkat sen hani bana söz vermiştin? Bora ile aranı düzeltecektin. Ya ben o kadar uğraşıyorum sizin aranızı düzeltmek için. Sen gidip bozuyorsun.
Ya işte bazı ilişkiler öyle Çin malı oluyor biliyor musun? Çok yani çabuk bozuluyor.
Neden girdin arabayla ocamdan?
Ya şimdi bu oğlan benim partiye davet ettiydi ya. Ben de dedim iadeye ziyaret yapayım dedim. Fakat kapıdan almayınca ben de <laughs> camdan girdim mecbur.
Bana şaka yapma kötü kötü ya. Burada ciddi bir şey soruyorum sana. Sen neden taktın Bora'ya?
Onu Bora'ya soracağım.
Ben sana soruyorum ama. Senden öğrenmek istiyorum. Senin ne derdin var bu adamla?
İşte onu Bora'ya soracağım.
Bir derdin olduğunu kabul ediyorsun yani. Şevkat, bak Bora'yla ne derdin varsa bana söylemek zorundasın.
Ya aman kızım sen de ne üstüne gidiyorsun ya? Söylenecek bir şey olsa söyleriz herhalde ya. Allah Allah. Ama ille de öğrenmek istiyorum diyorsa ne yapıyoruz? Ama Bora'ya soruyoruz.
Söyleme ya. Vallahi istemiyorum yani, söyleme. Ben hatta en iyisi ne yapayım biliyor musun? Onu Bora'ya sorayım.
Çok güzel olur. Bak sen onu Bora'ya sor.
Heh.
En sağlıklısı bu olur. Şey yap, çay demliyorum da. Aman be.
Esin'den ses seda yok.
Ay evet ya, ben de merak ettim. Buraları temizleyelim, gidelim yanına biz de.
Ah, ata ağızlı geldi.
Kolay gelsin. Esin yok mu?
Eve gitti.
Ya bırak Esin'i. Kulüpte ne oldu? Şevkat niye öyle yaptı?
Ya ne bileyim ben, herif arıza işte.
E, iyi de niye senin kulübünde arıza çıkardı?
Ya kızım bana sormasana ya. O heriften her şey beklenir.
Ya iyi de durduk yere mi yaptı? Sen mutlaka bir şey yaptın ki senin üstüne gidiyor. Ya ne oldu? Hadi anlat.
Ya var ya siz de her şeyi kız kafasıyla düşünüyorsunuz yani. O herifin bir hadise çıkarması için bir şey olması gerekmiyor ki. Geldim mi buraya? Söyledim mi size?
Geldi ama biz konuşmadık.
Esin'le konuştu mu?
Evet. Yani Esin eve gitti. Herhalde o da eve gitmiştir, konuşmuşlardır.
Ey gidi eski kırk beşlikler ey. Küçükken Neşe Karaböcek'i dinlerdim ben.
Ya kardeşim bir önünüze bakın la.
Hayırdır ne oluyor lan? Ne oluyor?
Usta sen de çadır var mı çadır?
Çadır mı? Ne yapacaksın çadır lan? Bu kış günü sen acaba kampa mı gideceksin? Kafayı üşütürsün be oğlum. <laughs>
Yok yok, Şevkat bana süper bir fikir verdi. Açlık grevi yapacağım.
Aa, ne yapıyorsun be ya? Ne açlık grevi? Nereden çıktı şimdi bu? Sen daha yeni başladın bu oğlum işe ya. Tamam ben sigortanı yaptırmadım daha. Yaptıracağım da ama öğle yemeğini veriyoruz. Çayın kahven var. Yol paran yok. Burada oturuyorsun zaten. Şimdi nereden çıktı bu açlık grevi ama be ya?
Usta seninle alakası yok. Ben tezeneyi alabilmek için açlık grevi yapacağım.
Ha, olur be ya. Ben geçen sene kampa gitmiştim. Çadırım duruyor evde. Hala veririm onu sana da. Boş ver be ya. Ne yapacaksın açlık grevini be oğlum? Vallahi bak aç adama kız vermezler zaten. Boş ver.
Bir denemek lazım usta.
Tabii. Kaymağı seven mandayı cebinde taşırmış. Seninki de bir umut, ne yapacaksın?
Ey gidi eski kırk beşlikler ey. Ben küçükken bununla Neşe Karaböceği dinlerdim. Dedem çok severdi rahmetli.
Hayırlı işler.
Sağ ol. Bora içeri girer misin? Bora, içeri girer misin lütfen? Bak ben çok sinirliyim ve hemen bir açıklama bekliyorum Bora.
Burada konuşmasak daha iyi.
Hayır ya, burada konuşacağız. Hemen şimdi burada konuşacağız Bora. Bora, ya dilini mi yuttun, bir şey söylesene. Yok ben kafayı yiyeceğim ya. Şevkat'e soruyorum, o da bir şey söylemiyor.
Ben de bilmiyorum Esin.
Nasıl bilmiyorsun? Az önce başka bir yerde konuşalım diyor da şimdi bilmiyorum mu diyorsun?
Ya ben de sana sormaya geldim zaten. Şevkat niye böyle yapıyor? Benden ne istiyor ki?
Onu sen söyleyeceksin Bora. Şevkat'e soruyorum, o Bora'ya sor, o biliyor, o söylesin diyor.
Ha şey, parti yüzünden galiba ya. Ya ben partide biraz onun üstüne gittim, tamam. Alındı demek ki. Yani demek ki Şevkat hiç şaka kaldıramıyor. Sonra da böyle abartıyor galiba.
Ay bırak Allah aşkına Bora ya. Böyle eften püften bir şey için adam camdan arabayla içeri mi girecek yani?
İşte gör kimlerin arasında yaşadığını. Ben de bunu söylemeye geldim sana. Sen de anla artık. Kulüpte rezil olan benim. O değil ki. Orada kim takar Şevkat'i?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.